Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ender Dragon'u ezeceğiz. Yani ezeceğiz. Kamera arkası öyle bir öyle bir büyüler bastım ki yani şaşırırsınız. Yorumlara yazın oha falan der misiniz? Der. Bence dersiniz yani. Şaşırırsınız yani. Öyle büyüler bastım, görün bakın. Yani ölür yani. Bir vuruşluk kazmam var. Ondan vursam var ya. Zaten <laughs> beş yüz canı falan vardır diyeceğim de. Bak. Bak alev var. Bak. Sanki hileden almışım gibi. Bak bak. Bu zaten bin hasar vuruyor. Benim önümde. Bak. Bak şunu. Heh. Büyü. Bu da büyüsü zaten. Heh. Give'den şeyini alalım. Totemimiz bak, totemimiz, bir de su alacağım. Fırlatır diye şunda yumuşak düşüş var. Yine de olmaz, su, su alalım. Şunu şuraya koyalım. De arkadaşlar bekleyin, sinirlerime geçeceğim. Geçtim arkadaşlar. Hadi bak. Ona var ya öyle bir şeyler yapacağım ki. Ender. Ege. Altmış, ay. altmış dört. Geldi mi? Geldi. Şimdi. Dur. Arkadaşlar yeni komutlar öğrendim. Duvar falan örebiliyorum yani. Size göstereyim mi? Bakın göstereyim. Kopyaladım hemen. Işınlanabiliyorum bile. Bakın. Duvar ördüm işte. Atarsa direkt kopyaladım bir de bak. Nerede ha? Kopyaladım bakın. Ve ışınlanabiliyorum direkt. Bakın. He budur. Bu şeydi ya. Çatı gizleme komutuydu. Bakın şimdi. Dirt ya. Arkamı yapabiliyorum ama zıplayamıyorum. Arkadaşlar Toolbox'sız Flame Clan'siz bana komut verin. Chat'e yazılacak ama.
Bakın bir de ışınlanabiliyorum. Çok güzel ya. Vallahi. Bakın. Hop. Bakın ya. Çok güzel ha. <laughs> YouTube'dan aldım. Aldım tabii. Başka nereden alacağım şimdi? Hop. Boom. Bak şuradaydım. Buraya kadar geldim yani. Efsane bir şey. Şimdi buraya geleceğim. Bakın. Suya bile. Oha. Suya bile geldim lan. Neyse arkadaşlar şimdi. Bunda var ya tak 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 vuracağım. Neyse. Şimdi her şeyimizi yaptık mı? Yaptık. Bir de şunu şuraya koyalım. Bunu buraya. Şunu koyduktan sonra direkt bunu şuraya koyarım. Bunu şuraya kazarken böyle. Tamam. Yaptık. Eşyalarımızı yaptık. Dur. Ok aldık mı? Ha, aldık. altmış dört tane, bir tane olsa bile. Oğlum oyuna ne oldu? Bak ateş boyutu var. Yani ateş. Bak istesem şunu yakabilirim. Bak bunları yakabilirim. Yakılıyor mu bilmiyorum, bir deneyim. Belki yakılıyordur çünkü ateş. Yok yakılmıyormuş. Dur bir deneyeyim. Yok açılmıyor. Neyse. Arkadaşlar komut vermek istiyorsanız buradan alın. Bak fil. Ay. Bak blok da doldurabiliyorum yirmi beş tane ha. Bak mesela bedrock. Diyorum değil mi? Ç- Çat. <laughs> Çok güzel bir şey ya. Vallahi çok güzel ya. Evet. Geçeyim. Arkadaşlar bana ulti falan verin. Bobby ulti. Kol fırlatmayı verin tabii. Gel lan buraya. Gel oğlum. Adamsan gelirsin. Dedim değmedi. Seni bir öldürelim. Gel buraya. Bak benle şey geçiyor. Oğlum gelsene lan. Adam sen gelirsin lan. Gel lan. Adam sen gelirsin oğlum.
Geleyim mi lan yanına? Geliyorum lan. Allah'tan elitram var ha. Geldim lan. Ne haber lan? Ana. Ah! Ay. Ay Allah'tan şey yaptım. Allah'tan Allah'ım. Dur toprak duvar öreceğim Allah'ım. Ay. <laughs> Toprak duvar. Allah'ım sen büyüksün. Durun. Altın elma yiyeceğim. Allah'tan ha. Allah kurtardı beni. Gel gel. Gel. Gel gel. O büyü var ya o büyü. Nefesini çıkaracağım oğlum senin. Senin yumurtanı alacağım oğlum. Ne bağırıyorsun hayvan? Ne bağırıyorsun? Omzuma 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 vursana. Vur vur. Ne oldu? Anca kaçarsın. Gel lan buraya. Git lan. Gel gel. Bana bulaşmayacak. Arkadaşlar sesi kısın çünkü çok çünkü hayvan çok ses çıkarıyor. Sesi burada kısın. Ah, arkadaşlar yeni videomuz var. Bak ben domuz eti yemem Müslüman. <laughs> Neyse gel oğlum buraya. Gel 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 gel. Gel. A, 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 a. Zehir var ya bir de zehir işte. Zehir işte. Ama çıkar çıkmaz vur. Ender çıkar çıkmaz vur. Çıkar çıkmaz. Çıkacak gibi. Çıksana. Başka zaman çıkmazsın. Çıkarsın şimdi mi? Bekle bekle. Oraya geliyor. Vuracağım sana. Tam vururken kesin çıkacak ya. Ben bu ejderhayı biliyorum. Çok kes kesmiş. Bak biliyordum işte. Biliyordum bu böyle bir hadsiyetsiz. Gel oğlum buraya.
Ne haber kanka? Gel buraya, gel gel. Kaç anca kaç. Korkak bebesini. Koskoca, koskoca Notch seni yaratmış. Yaratmış kodlarla. Sen burada hadsiz yap. Gel. Yat aşağı. <laughs> Yumurtası var mı lan bunun? Yat aşağı. Ne oldu lan? Killer. <laughs> Oh oh. Bu ne ya? Arkadaşlar uçalım mı? Elektra kullanmayı bilmiyorsanız öğretebiliyorum. Neyse. Oh. X P'lere bak be. Çok iyi öldürmedim. Yatakta daha iyi öldürürdük ama onu speedrunlar kullanıyor yani. İstesem kullanırım da şimdi. Game mode'dan o kadar yatak almaya üşendim de ben üşengeç birisiyim. Hadi. Uçalım. Aa, aa, aa. Kardeşim ne oluyor ya? Uç uç. Arkadaşlar göklerde kartal gibi. Göklerde kartal gibiydi. Evet. Bak şimdi bak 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 bak. İşte o yüzden aldım. Dandini dandini dostana. Adana bilmiş bostana da ekle. Bak şimdi ne yapacağım. Bu kazma ya şimdi çok iyi kırıyor. Bak şimdi. E bu kazma. Oğlum bu kazma değil mi? Arkadaşlar. Görüş. Ya da videoyu bitirmeyeceğim ya. Birazcık gökler kartal gibi. Aa, arkadaşlar bu benim yaptığım. Çok kötü yapmışım. Uçuyor ya. Uçuyor yani. Bu nasıl bir şey? Varın.
Ölmedim lan. İlk defa ölmedim ama. Arkadaşlar gelin sizlerle. Arkadaşlar bu M L G'yi yaparsam bana abone geçin lan. Beni yirmi abone yapın aga ya. Bırakıyorum. Göklerde kartal gibiyim. Ya lanet olsun ya. Ya. Ya oh my god. Yapamazdım ki zaten. Ya pro değilim ki. Ben, ben bu sefer yapacağım. Ama ben bunu yapacağım. Kafaya taktığım şeyleri. Kafaya taktığım şeyleri yaparım. Benim ismim kafaya takan. Gerçek ismimi söylemeyeceğim. Bak şimdi. Hop. Aa. Aga çok uçuyorum bak. Mesela buradan yaparım. Yapamadım ya. Ben nasıl bir noob'um? Normalde arkadaşlar ben sünger bloğu bile yapabiliyorum. Hani sümük topuyla bile yapabiliyorum. Balçık topuyla bu yapabiliyorum da işte. Sakarlığıma geliyor. Hmm. Arkadaşlar şuradan blok kasayım. Ya <laughs> taş var mı? Taş taş taş. Stone yapacağım, bekleyin. Arkadaşlar arklar bekleyin. Ne? Değil. Değil lan. Stone. Ya da boş ver ya. Da Mount. Mount. Diamond. Blok. Bakın şimdi nasıl kaldı. Ama bu kılıç. Aa, ben bunu balta yapmıştım herhalde. Ben bunu balta mı yapmıştım herhalde? Dur hatırlamaya çalışıyorum. Evet, balta yapmıştım. Ay, ah. Log. Aç aç ya log.
Lok. Ok. Keçi lok. Heh. Hızlı kazacak diyecektim. Ah. Ya aga. Ya kardeş. İlla bunu mu koymamı istiyorsunuz ya? Arkadaşlar bunu öldürünce video bitecektir yüzde yüz. Gel ya. Sana bir tek atayım. Arkadaşlar yeni girişim yapıyoruz. Zaten öyle. Görüşürüz. Ya yardım edin lan. Görüşürüz arkadaşlar. Yardım edin. Yardım edin arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Ee, öldüm, hadi görüşürüz.